Merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şöyle bir balkonumu size yine göstereyim. Bu sardunyacıklarımı yerde tutmaya gönlüm razı olmadı. Balkon şu anda çok kirli. Yağmur yağıyor ya sürekli. Balkonu bakım yapamıyorum o yüzden. Böyle bayağı bir doğal bir hal almış burası. <laughs> Belki yadırgayabilirsiniz ama yapacak bir şey yok. Şimdi şöyle aldım saksıları arkadaşlar. Acem halılarını şöyle yere indirdim. Şu çiçekli çiçekçiklerime bakar mısınız bir hele? Şunların güzelliklerine bakar mısınız? Ve buna ben kurumaya kürü uygulamıştım biliyorsunuz. Yalnız bunlarda kurtçuklar var, yiyorlar. Yani birkaç tanesini buldum. Ama önümüz kış olduğu için bunlar da zaten kışın biliyorsunuz böyle kuruyabiliyor. O yüzden kurtlarla müdahale etmiyorum. Gördüğümü alıyorum ama çok da böyle ilaç sıkmayacağım. Çünkü sirkeli su iyi geliyor bunlara ama biraz böyle sirkeli su ne yapıyor bunları? Pörsütüyor. Onlar da rızıklarını alacaklar diye düşünüyorum. Kurtçuklar. Sonra zaten büyüyüp tırtıla dönüşüyorlar. Şöyle bakın. Akşam olmasına da şöyle bir yarım saat falan var şu anda. Bakın şurada minik çoğalttığım sardunyam. Yani ne kadar bir daldan çıktı şunu göstereyim size. Sardunyalarınızdan küçük küçük dallar kopararak böyle benim gibi çoğaltabilirsiniz. Şunun muhteşemliğine bakar mısınız? Kasım ayında ya. Kasım ayındayız yani şu anda. Şunun muhteşemliğini bir görün istiyorum arkadaşlar. Böyle güzel bir şey yok ve sürekli tomurcuklanıyor bu. Şimdi ben burada şey yaptım. Bakın şurada kahvelerimin telvisi var. Bunları atmaya kıyıyorum. Hani kür uygulamıyorum bunları ama günlük kahve telvimi, işte haşladığım yumurtanın suyunu da es geçemiyorum. Şimdi hiç sulamadığım çiçekler vardı. Onlara biraz vereceğim bu kürden. Mesela şu çiçeğimi kaç gündür sulamıyorum. Şöyle azar azar hepsine yetecek şekilde kürlerimi uyguluyorum. Yani böyle şu anda kür uygulanmaz bence. Kür uygulamayın çok çiçekleriniz ama böyle kahvelerinizin işte telvilerini de kullanabilirsiniz. Her gün kahve içiyorsanız işte bir önceki gün vermediğiniz saksıya kürleri dökebilirsiniz. Mesela şuna ben şöyle birazcık döktüm. Şuradakini döktüm. Zaten biraz sonra yağmur yağacak. Bu kadar, bakın bitti.
Atlaslarımız da burada. Şöyle şu tarafa aldım onları işte güzelcik. Hani demiştim ya bu çiçeğimden çok cılız cılız büyüyor. Kuru maya kürü uyguladıktan sonra bunda bir coşma oldu. Şöyle bakın. Şu alttaki testere aloe veralarım gerçekten efsane bir büyüklükteler. Bakar mısınız? Şöyle göstereyim. Böyle içe doğru aldım askıları. Şöyle astım. Biraz da orada dursunlar dedim. İşte burada da yine kırmızı atlasım. Bakın geçen dikmiştim burada. Sukulentlerim çok güzel oluyor ya. Şu kırmızı atlasın gelişmişliğine bakın. Bu kırmızı atlas böyle 3 yapraklı gibi büyüyor. Pembeye göre. Tabii tek yaprağı da var da böyle üçlü üçlü büyüyor. Evet, bu taş kaktüsmüş. Öğrenmiş olduk. Yani çiçeklerin isimlerine çok hakim değilim açıkçası. Dediğim gibi benim balkonumda böyle çok narin çiçeklere yer yok. Küpeliği çok seviyordum. Onu da çok fazla barındıramıyorum sürekli gittiğim için. Şunun içerisinde sukulentlerim var işte. Sakız sardunyam biraz sararmış. Sararması da normal çünkü havalar soğudu. Sararan yaprakları alıyoruz ama gördüğünüz gibi sürekli çiçek açma eğiliminde. Sardunyalarınızın yaprakları kışın sararabilir yani. Şimdi şöyle şu tarafa geçeyim. Bakın burada ne var? Kış ayının efsanesi var burada. Bakın. Ne kadar güzel açtı, görüyor musunuz? Bunu kendi haline bıraktım. Hiçbir şekilde müdahale etmiyorum. Bu kendi kendine böyle duruyor. Bir de benim yılbaşı çiçeğim dış mekanda hep duruyor. Dışta durunca daha güzel açıyor. Bakalım şunda ne var? Ona da bir bakayım. Buna da hani mine çiçeğim vardı. Diplerden geliyor ama boştu bayağı. İçine birkaç tane atlas çiçeği, telgraf çiçeği, sukulent geç koydum. Dolu dolu olsun dedim. Bakın acem halılarım yerde. Şöyle yere aldım acem halılarımı. Burada yine testere aloe veralarımız. Begonvilciğim direniyor hala burada. Ama güzel de duruyor bakın. Güzel güzel duruyor. Şurada kaktüslerimi göstereyim size. Kaktüsçükler de bunları diktiğim videoyu hatırlarsınız.
Gayet iyi. Kaktüslere çivi suyu çok iyi geliyor. Demir suyu yani. Böyle bir kabın içerisine arkadaşlar çivileri, demirleri koyun, bekletin. Paslansın. O demirlerin pası bunlara çok iyi geliyor. Kaktüslere, sukulentlere çok iyi geliyor. Onu söylemiş olayım. Bakın şu taraftan. Ay, balkon da çok kirli ama. Yeni diktiğim atlaslarımız burada. Geçen aldığım sukulentim. Bunu çok sevdim. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar diyelim. Bakın atlasımı buraya aldım ki çok fazla su olmasın onlarda diye. Şöyle şu tarafa bunu alalım. Bu burada dursun. Şöyle dursun. Çok da duvara da yaslanmasın ki şöyle daha iyidir. Şu çiçeği de öne alalım. Rüzgar düşürür falan bakarsın. Şöyle alalım. Bence iyidir böyle. Evet arkadaşlar. Bakın böyle. Benim çiçek dünyam burası. Kış halinde de böyle. Bunlar kışın da burada duracak. Yazın da burada duruyor. Her türlü burada duruyorlar. Ben bunları sadece kardan korumaya çalışıyorum. Bu sene de nasıl koruyacağım hiç bilmiyorum. Çok üşeniyorum <laughs> gerçekten bunları. Bakacağız nasıl koruyacağız diye. Yani soğuk İstanbul'da olanlar için bu dış mekan bitkilerini şu anki soğuk çok etkilemez. Sadece kar yağdığı zaman don olur. O etkiler. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.